İranlılar neden Amerika'ya büyük şeytan diyor biliyor musunuz? İran İslam Devrimi edebiyatında tek başına büyük anlamlar taşıyan terimler vardır. Bu terimlerden biri büyük şeytandır. Ayetullah Hümeyni elçiliğin ele geçirilmesi ve Amerika'nın Tahran'daki kargaşa ve darbe projelerinin keşfedilmesinden sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin politikalarını ve davranışlarını tanımlamak için bu ifadeyi kullandı. Ama neden bu kelime? Neden şeytan? İmam Hümeyni bu tanımı Kur'an kavramlarından almıştı. Ancak ilginç olan İncil gibi diğer kutsal kitaplarda da şeytanın aynı kavramlarla tanımlanmış olmasıdır. Kur'an ve İncil'de şeytan belirli özelliklerle tanıtılır. Kibirli, bölücü, insan düşmanı, yalancı, ayartıcı, yozlaşmış, güvenilmez ve kötü işleri süsleyendir şeytan. Peki bu özellikleri bir araya getirirsek Amerika'nın politikalarına tuhaf bir benzerlik göstermiyor mu? Bizim algımızın aksine bu büyük şeytan sadece ayartmakla kalmıyor, aynı zamanda harekete de geçiyor. Büyük şeytan etrafında küçük şeytanlardan oluşan bir ağ topluyor. Hükümetler, örgütler ve hatta bağımsızlık yerine iradesine boyun eğen ve dünyada isteklerini yerine getiren politikacılar bu ağın parçaları oluyor. Bu ifadenin haklılığını savunanlar bu sözün doğruluğunun Siyonist rejimin kurulmasından bu yana milyonlarca insanın yerinden edilmesi, yüz binlerce çocuk ve kadının öldürülmesi ve bölgedeki birçok ülkenin altyapısının yok edilmesi ve aynı zamanda Amerika'nın bu felaketleri silahlarla, parayla ve hatta Birleşmiş Milletler'deki siyasi vetolarla desteklemesiyle açıkça görüldüğünü söylüyorlar. Eğer Amerika büyük şeytan ise İsrail nedir? Amerika'nın desteğiyle İsrail'in varlığı ve önemi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşınız.